Bakın abi, ben Fener aşığıyım, tamam mı? Ama bu maçı ben hangi umutlarla izliyorum bilmiyorum. 17. sıradayız abi ya. Git hareme, dolmuş hatlarına bak. Fener'e nereden giderim de en arkadan abi de. Biz geri düşmezdik abi. R yoktu bizde. Başkanımızda bile yoktu. Bizim kuruluşumuzun adına Fenerbahçe Spor Testisleri denirdi be. Biz şu anki nesil olarak biz acayip olaylar gördük. Bizden sakin olmamız beklenmesin. Şu an lig öyle bir duruma geldi ki her sezon sonunda şampiyonluk konseri veriliyor. Aleyna Tilki Malatya Spor stadında çıkabilir abi. Yani kendimizi avutabileceğimiz bir nokta bile yok. Bak, tabloyu ters çeviriyorum. Yine birinci değiliz. Her yerden vaatler geliyor şu an ama çok değişiklik iyi değil reis. Güneşli günler göreceğiz dediler. PTT liginde maçlar gündüz oynanıyor. Olmamalı reis. Hadi düştük diyelim, Tavşanlı Linyit Spor'la maçımız olacak bizim. 40 bin kişilik taraftar grubu. Tavşanlı köyünün ben stadını geçtim. Yüz ölçümüne sığmıyoruz abi. Gol yedik. Dur reis, bir dakika dur. Tekrar değil bu, bir daha yedik dur. Üf, vallahi kötü ettiler bize ha.